Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam Brille kankamla pre girdik, Brille kankimle. İki preyiz. Hecarim aldım ben, o da Jhin aldı galiba. O Jhin ADC oynuyor, kendisi biraz yaşlanmış. Biz tanışalı yıllar oluyor. Ta Mobile Legends 2017-2018'de falan tanışmıştık. O günden bugüne beraber oyun oynuyoruz böyle denk geldikçe ama adını falan bilmiyorum adamın. Sadece Alman olduğunu biliyorum. Yaşını da bilmiyordum. Geçen gün yayında sorduk, 34 yaşındaymış. Biz tanıştığımızda o büyük ihtimal 25-26 yaşlarındaydı. Ben de 16-17 yaşlarımdaydım sanırsam. Benim çerçevem ateş ediyor. Onunla pire girdiğim için Diamond Lobby'ye düştük. Top 50 Warwick, Top 200 Jhin, Top 10 Seraphine'imiz var. Ve bir de pes pembe parlayan bir Hecarim var. Çerçevem telefonu kastırıyor kanka. Öyle bir çerçeve. Niye bu kadar alevli malevli diye soracaksınız arkadaşlar. Kaç sezon o lige çıktığınıza göre çerçeveniz değişiyor. Ben 16 sezondayız şu anda. Sezon 0'dan yok, sezon 1'den beri Master'a çıkıyorum dersek sezon 0'da Diamond bitirmiştim çünkü en yüksek elo zaten Diamond'tı sezon 0'da. O yüzden 16 sezondur Master'a çıktığım için en üst seviyede parlıyor yani çerçeve böyle alevli malevli parlıyor. Onu söylemiş olayım çünkü yorumlarda 500 kere soracağınızdan eminim. Şimdi kankalar Hecarim aldık. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kankam niye abone oğlum? Geçen gün 62.000 abone olduk. 62.500 olacağız lan şimdi. Biz 62.000 olalı daha hemen hemen bir hafta oldu mu kankalar? Daha yeni olduk lan biz 62 abone. Yayında 62.000 abone HO dediniz. 62.500'e gelmişiz. Vallahi adamsınız, eyvallah, sağ olun, eksik olmayın. Böyle bir yandan da ormanımızı dönelim kanka. Hızlı hızlı. Yukarıda Draven Thresh var. Draven Thresh'in bizi yok etme ihtimali çok yüksek. Ben Draven'ı görerek aldım. Ona geliyorum ona. Flash yok dedi bizimki. Flash yoksa dakika bir gankimiz var. Buraya da pink ward atmışlar. Bir tanesini keselim. İkisini de mi flash yok? Aa, Draven'ın flash'ı var, attı. Güzel. Thresh'in flash'ı yokmuş. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Daha dakika 1'de gank'e gittik. Orada pink ward vardı da zaman kaybetmemek için kesmeyeceğim. Güzel kanka. Hemen ormanımızdan devam edelim. Mid lane'de Syndra Morgana matchup'ı var. Morgana Syndra'yı kesti az önce. Evet, Morgana bir dakikada, yani oyunun birinci dakikasında Syndra'yı kesti abi. Hem de Morgana'yla. Oyunun en damage atmayan karakterini aldı çocuk ve Syndra'yı kesti. Söylenecek şeyler bu kadar abi. Hemen ormanımızı keselim. Bot lane'de Warwick, Gragas buradaki yengeci alıyor. Bot lane'de, yani duo lane'de ters haritada olduğumuz için, pardon duo lane diyorum ya. Baron koridorunda Warwick de Darius kapışıyor derken helal oğlum Warwick. Helal. Warwick şimdi dövüyor da Darius bir iki tank item aldıktan sonra çok büyük ihtimalle haşat edecektir Warwick'i. Öyle düşünüyorum.
Hadi oyun beni 5 yap artık kankam. Beni 5 yap artık. Bir tane asistim var. 5 yapması lazım. Güzel. Master 3-4 damgadayız bu arada arkadaşlar. Hızlı kastık bayağı. Botla kasmamamıza rağmen ama. Aa, yanlışlıkla base'i bozdum ya, tüh. Şöyle bir sıkıntı var. Solo queue girdiğimde 10 tane master arıyor. Eşleşme biliyorsunuz 10 tane master bulmadan Master Elo'dakiler Master Elo'nun altıyla eşleşemiyor solo queue girdiğinde. 10 tane master bulmuyor. Dün yayında 17-18 dakika eşleşme bekledik. Ben yayın dışında da bekliyorum. Yani neredeyse 19 dakikada falan eşleşme buluyor. Onu keser miyim lan? Ih, lan ah be. Çok kararsız kaldım. Daha erken gitmem gerekiyordu ya. Oğlum o adam için ben ghost bastım, ulti attım. Çok kötü oldu. Neyse. Ne anlatıyordum ben? Unuttum ne anlattığımı. Ha, eşleşme bulmuyor. Oyunda 200'den fazla Master Elo oyuncu var arkadaşlar. Ama bizim gibi solo queue oynayan olmadığı için, duo giren de olmadığı için, hepsi 5 pire girip bot yenelim, free elo kasalım derdinde olduğu için eşleşme bulmuyor. Yani bunu totemden uydurmuyorum. Dün yayında da 16 dakika, 17 dakika eşleşme bekledik. 17-18 dakika bekleyince buluyor. Yine bir 10 kişiyi buluyor ama yani 17-18 dakika eşleşmede bekliyorsun. Bura totemli. O yüzden Brille kankamla pire girmem çok iyi oldu. Diamond Lobby'ye düşüyoruz. 15, aha. Oğlum bu beni görüyor lan burada. Aa, buraya da oğlum her yere totem attılar ya. Oralar var ya komple totemli şu an. Base atacaktım ne güzel ben. Base atamadık. Neyse sıkıntı yok. O Darius aşağıda derken kesti seni. Kesti evet. Darius erken oyunda kesmen kolay Warwick'le. Ama bu saatten sonra o Darius seni ham yapacak gibime geliyor. Mid'de bir olay var. Ama o adam çok gank yiyecek bir tipe benzemiyor kral. O Morgana çok gank yiyecek bir tipe benzemiyor ya. Bekliyorum ama yok. Boşa bekledik. Darius oynayayım. Warwick at ultini kanka ona oradan. Bas W at ultini. Girelim ona. Giriyorum ben. Tut bunu reis. Ölsün artık. Ölsün artık. Aa, flash attı Warwick. Oğlum adam ölmüyor. İttireceğim onu. Hele şükür, hele şükür, hele şükür. Bu adam çok zor ölüyor. Adam çok zor ölüyor ya. <clears throat> Seraphine düştü. Gragas yukarıya bir gank attı. Gragas hala yukarıdayken helal. O helal lan. Double mı aldı bizimki? Güzel, bizim çocuk double aldı. Gragas ölmüşken hemen alameti çıkarmam lazım. Alameti alıp mid'e vurdurursam çok worth olur. Gragas yukarı gank atmasına rağmen double kill verdiler. Hem de bizim ADC'ye verdiler. Çok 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 tatlı oldu. Böyle bir şey.
Warwick kankim de yardım ediyor. Tamam. Dragon'a da yetişirim kanka. Dragon'a da yetişirim. Geliyorum. Ya da bir base atıp öyle geleyim. Bekle. İtem alayım da geleyim. 2000 gold'um var. Pırıltı aldım. Geliyorum reis. Ölmeyin. Çok iyi lan. Gragas yine düştü. Helal oğlum lan. Thresh de düştü. Ben siz kazandınız orayı hemen hemen ama. Geldim kanka. Geldim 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 geldim. Hadi oğlum. Öl aşağı yat aşağı. Güzel. Öl aşağı ne ya? Of çok iyi. Çok iyi. Hecarim oynarken bir tık ıkınmanız gerekiyor. Ha, bu şampiyon ıkınmadan çok çalışmıyor. Güzel, Dragon'u da aldık. Alamet hemen mid'e vurduralım. Güzel. Buradan son bir plate daha alırsak. Aldık güzel. Hatta direkt kuleye aldık gibi. Morgana da geliyor da. Aa, Blue'su var. Bende de tam blue yoktu biliyor musun? Warwick yine düştü. Güzel. Blue yoktu ya. Çok tatlı oldu da o kule düşer gibi. Tutar mıyım? Tutar mıyım lan orayı? Acaba? Deneyelim. Aha tuttum lan. Düşüremiyor kuleyi. <laughs> Düşüremiyor. Flash attı. Ölecek. Öl artık. Oğlum ölmüyor. Yat aşağı. Yat aşağı. Yok sana kule kanka. Yattı aşağı. Zar da zor da olsa elemanı yatırdık ama o bize late'de sıkıntı çıkaracak bir Darius'a benziyor bu arada. Bizim çocuk support'ta bir anlaşamamazlık yaşıyor derken Gragas da bizim blue'umuzu aldı. Biz de onun blue'sunu aldık. Çok da bir sıkıntı yok. Blue trade'ine girmiş olduk. Bizim de aslında tanka gitmemiz lazım da ayakkabıdan keşke MR ayakkabısı alsaydım ya. Can çalma ayakkabısı yerine. MR ayakkabısı alıp üçlü kuvvet karabalta full tank giderdim. Şimdi can çalma ayakkabısı üçlü kuvvet karabalta full tank yapacağım ama biraz genç tanklaşacağımız için uğraşacağız biraz. Morgana'yı düşürür müyüz? Aga, yakaladın sen onu. Güzel. Hareket hızı farkından da bu eleman bana bir tane daha vurursa büyük sıkıntı. Tamam kaçma. Aa, Gragas geldi lan. Oğlum lan. Aa, yengeci alamadım. Darius'un yakması var. Unuttum kanka, yengeci alamadım ya. Kaçarken yengeci çıkartıp kaçayım diye düşündüm. Darius beni yakıyorken alamıyorum yengeci, unuttum ya.
Neyse. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ben nasıl unuttum üstümüze damage varken yengeci alamadığımızı ya. Enayi gibi de bekliyorum orada. Hani bir 3-4 saniye beklemişimdir. Onun yerine direkt kaçsaydım ya. Neyse. Beyin durdu artık. O kadar oyun oynadım ki bu ara. Wild Rift'i. Güzel elo kastık ama. 61 win rate'imiz var. 4-5 damgalardayız. 3-4-5 damgalardayız. Güzel bence. Biraz aha oğlum adamla bakıştık lan. Biraz solo queue, biraz duo. 61 win rate güzel. Bu kuleyi de tutamadık. Tutsak çok tatlı olacaktı. Karabaltamız bitecek. 80 gold şuradan verir misin? Vermedi. Base'de bekleyelim. Alacak hiçbir şey yok. Tamam. 40, o 40 gold lazım kanka. 35 gold. 30 gold. Bekleyin, 30 gold lazım. 20 gold lazım kanka. Dur bir savaşma. Bak 10 gold kaldı. 10 gold. Hadi. Tamam. Geliyorum reis. Geliyorum kral. Syndra zaten 5 dakika ayakta dursan ayıp olur değil mi reis? Draven emoji falan atıyor, hayırdır? Blue çıkacak. Bizim çıktı. Bizim Blue'umuza bir hallen... Evet gördüler. Blue'ya halleniyorlar bizim. Biz... Hayırdır oğlum? Çok iyi. Ultim yok. Abi oynar mıyız? Biri flash attı ultime ya. Oğlum canları çok az lan. Çok iyi. Benim de canım az. O da ölür, çok iyi. Helal. Helal lan takım. Helal. Gelmişken bu kuleyi de alalım. Oyunda kule alamamışız. Bir mid kuleyi aldık. Oraya alametle aldık. Onun dışında kulemiz yok. Yani bir tane kule alınmış. Onu da ben alamet bastım zaten. Şu da ikinci kulemiz olacak. Oldu güzel. Alttan da bir kule alacağız herhalde. Ön kuleleri düşürmüş olacağız. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Fight kazandık. Üstüne iki kule açtık. Üç tane dragon var ama takım yetişir mi? Ben bir başladım. Rakip gelmiyor gibi sanki. Darius aşağıda takılıyor. Draven yukarıda pushluyor. Gragas geldi. Güzel. Ama öldük. Olsun. Hiç sıkıntı yok. Dragon'u aldım. Üstüne shutdown aldım Gragas'tan. Bayağı worth. İki ejderimiz oldu. Shutdown da aldık. Gold'umuz güzel. Şimdi full bir AP savunması oradan. Gerçi bundan sonra full tank kasarız ya. Bir daha damage tam almayı düşünmüyorum da. Seraphine'in ultisinde hiç niye kalmadılar lan? Bir saniye sürdü kanka senin ultinin etkisi. Niye öyle oldu? Ah lan Seraphine.
Aman dikkat edelim kanka. En ufak yakalanmadan Mokoko olabiliriz bu arada. Çok güzel, yengeç bende kaldı. Baron çıkacak. Sakin oynayın. Şu Draven'ı düşür. Oğlum Draven'ı düşürün lan. Draven düşsün artık. Ölecek. Çok. O yine ölmedi kanka adam ya. Adam ölmüyor, şaka gibi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, devam et. Aa çok kötü oldu. Oğlum nasıl kesemedik o Morgana'yı ya. Tüh. Kankamsın ya. Ah lan. Baron alırdık şimdi ne güzel. Ah be. Fena sattım. Fena sattım ya. Baron'u alırdık şimdi free'den. Ben dedim ki Morgana'yı da düşüreyim. O şekilde Baron alalım. Hani en azından ace çekmiş olalım diye düşündüm ama. Of. Maça bak, 20'ye 19 skor. Çok kafa kafaya gidiyor. Güzel, Blue'yu aldım. Baron'a mı girecekler? Warwick düştü diye Baron'a girebilirler. Bir kişi eksiz. Ah be. Bir saniye daha erken girsem çalardım kanka ben bunu. Abi ölmeyin be. Hiç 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 worth olmadı kanka. Hiç worth olmadı kanka. Fena sattık ya. Baron verdik. Üstüne öldük. Helal lan. 2-7 Warwick'imiz falan var ya.
Neyse en azından iki ejderimiz var. Oyun bitmedi. Benim dikkatim bir tık dağıldı. Fokusum falan dağıldı ama takım çok kötü abi ya. Aman ölme, aman ölme. Abi giremiyoruz ki fight'ın içine. Üçüncü ejder çıkıyor. Üçüncü ejderi vereceğiz gibi. Ya ejder ruhu alacaktık. Üçüncü ejderi verdik. Bak baronu verdik. Öldük. Üstüne üçüncü ejderi verdik. Üstlendiğimiz oyunu, hani kazanacağımız oyunu tamamıyla rakibine verdik elimizle ya. Neyse. Brille kankamla bir şeyler yapabilirsek, Brille kankamla onu korursak, onun etrafında oynarsak o taşır ya. Ama nasıl koruyacağız? Çok engage hero'ları yok aslında da. Bizim top lane mid çok cacık abi. Güzel, güzel. Çok iyi. Ahenk'i de alayım hemen. Güzel. Oğlum bensiz fight kazandınız. Helal lan. Abi sabahtan beri kötü dememi mi beklediniz kazanmak için? Geldim geldim geldim. Yat aşağı, yat aşağı. Güzel ace attık. Ama alabileceğimiz ne var? Hiçbir şey yok. Keşke beni bekleseydiniz. Aşağıya pushluyordum. Yukarıdan da minyon geliyor ama. Yukarıdan gelen minyonları bizim minyonlar tutar herhalde. Yengeç var. Hiçbir şey alamadık. Ace attık da cacık aldık. Bensiz fightlamasalar daha az ölüp aslında bu fight'ı kazanırdık ama yine kazandığımız bir fight. NT diyebileceğimiz bir fight. Keşke beni bekleseniz ama Engage Heroes tek benim zaten takımda. Ulti ile fight başlatıp ortalığı karıştıracak şampiyon benim. Bir tık beni beklemeniz lazım kanka sanki fightlarda. Ya da benim başlatmamı beklemeniz lazım direkt. Güzel. Oğlum Syndra oynamaya başladı ha. Sabahtan beri Morgana'ya vurduran Syndra'ya bak. Döndü oyuna çocuk. Helal lan sana. Çocuk adam dakika 17 ama. Bir kişi eksikler. Oynamamız lazım aslında da. Oğlum tüm ultileri kaçırdınız reis. O ne Seraphine ya.
Thresh yokken bir şey yapamaz mıyız? Bir kişi eksikler abi. Şurayı bir şurayalım da ha. Ulti var bende de Thresh yokken kanka bir şeyler Ah be. Oynar mıyız? Yok. Tamam, Baron Bait'i deneyelim bari. Baron Bait'i deneyelim. Oha abi, Gragas ne vuruyor? Bozdum Gragas'ı. Tut onu, çok iyi. Tamam, Baron bizde şu an. Thresh de yok. Çok iyi. İki kişi düştü. Gragas fena sattı. Güzel, Baron'u aldık. Oyun buradan döner. Kadim de var. Kadimimiz de var abi. Baron minyonlarımız geliyor. Aa, kadim alacaklar. Kadim alacaklar. Kadim alacaklar lan. Oğlum herkes aşağıda ne yapıyor? Öleceğim. Oğlum alo. Kaçtım ama kadimi alacaklar. Kadimi alacaklar. Oğlum kadimi alacaklar lan. Bizimkiler aşağıdan gidiyor. Kaç kişi burada? İki kişi burada. Bitirir misiniz aşağıdan? Oğlum kadim alıyorlar lan. Çalar mıyım? Aa, çaldım lan. Oyun bitti. <laughs> Kadimi çaldım, oyun bitti. Enayiler 3 kişi alıyorlarmış. Ben sandım. Darius'la Thresh Draven'la Thresh alıyor. Darius base'i tutacak sandım da yine tutamazdı herhalde. Aa oğlum ne oyundu. Vallahi gerildim bayağı ya. 5 damgaymışım, 6 oldum. Çok iyi abi. 6 damga sarar. Omega 5. 12 12 oynamış lan Bırla kankam. 5 win streak'imiz varmış. Of be. Güzel oynadık kanka. Eline sağlık.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.